Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eve dev alışveriş yapıyoruz. Bütçe sınırlı iki bin T L ile. Hadi başlayalım videoya. Arkadaşlar biz otuzlu yumurta aldık bir tane. Şimdi annem tereyağlara bakıyor.
Ne kadar?
Şimdi ne alıyorsun?
Dur bakacağım, tereyağı düşünüyorum.
Tereyağı fiyatlar üç yüz yetmiş dokuz liradan başlıyor.
Sen bir bak işte, bak işte.
Şunu alabiliriz ama.
Hangisi?
iki yüz elli lira, hem de güzel yani.
iki yüz elli lira mı?
Hı.
Daha ne kalacak karttan?
Pahalı mı? Arkadaşlar biz bir tane yumurta aldık, bir tane tereyağı aldık.
Burada mı?
Evet. Şimdi o çaylardan alacağız. Kokan çaylar oluyor ya.
Ama şundan bir tane alayım mı? Yeter mi?
Onların aslında öyle ikili avantajlısı vardı. Yok mu?
Yok burada.
Hmm. Tamam ondan al.
Bu altmış dokuz, o kaç lira?
yetmiş üç. Aslında Lipton alak bu sefer ya.
Ay o daha pahalı be kızım ya. Bu daha alsak olmaz mı? Hepsi.
Ya arasında on lira oynuyor. Bir şey oynamıyor ki.
İyi tamam neyse. Aslında şunlar da var kokarca.
Bir tane Lipton.
Bak siz bilmiyorsunuz.
Yok onlar değil de. <clears throat> Tomurcuk diyor. Ha, altmış dörde böyle var.
Yani.
Şöyle.
Neyse gel hadi yürüyelim bakalım. Yürüye yürü. Çayımız var, şekerimiz var, tuzumuz, tuz, tuz.
O aldığın tuzdan alsana yine.
Yok o da aldım, tuzu da almayacağım.
Kaya tuzu.
Onu çabuk kırdık, yok ya. Tuzumuz var. Bu ne kadarmış? Bu ne kadar?
Şimdi un aldık. Şimdi bakalım o neymiş. Bana ver onu. Elime ver bakayım.
Bak burada yazıyor.
Bu kara buğday diyor anne.
Ha hiç yiyen var mıymış ondan?
Kara buğday. Yok yemedik ya.
Hiç almadım da yemedik yani. Bir denemek lazım mı? Bir gün deneyelim mi? Bir bakarız karabuğday neden oluyor, nasıl oluyor?
Deneriz bir gün. Makarna alalım. Nerede alalım anne?
Bakalım.
Şundan alalım.
O ne kadar?
Bu yirmi bir lira. Bunlar yirmi bir liradan başlıyor. Şu Arabella diye marka. Bundan alalım.
Bak şey için alacaksanız şeye yardım etmeyelim. Filistin'e şeylere. Ah.
Yok onlardan almıyorum.
Başka nasıl aldın?
Kesinlikle ondan almıyorum. İşte bir tane bundan aldım. Şu Fiyonk makarnadan aldım.
Başka nasıl alalım? Dur ben bakayım.
Biraz da değişik olsun.
Ankara, Ankara ne kadar? Ankara, Ankara.
Ankara önünde yani Ankara'da.
Fiyatlar ne kadar?
yirmi dokuz liradan var.
otuz mu?
Uygunmuş. Ha. Zaten yani artık
Şöyle bir makarna şöyle alayım mı makarna? Sen sevmiyorsun öyle fazla.
yok öyle sevmiyorum da şöyle alabilirsin. Böyle alabilirsin.
Ondan aldın mı sen? Sen öyle almadın.
Ondan almadım ya. Şundan aldım.
Tamam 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 tamam.
Şundan aldım. Tamam yeter ya.
Şey yok. İnce e, şehriye yok.
Şehriye evet aa, aslında var ama sen onun ikisini karıştırmışsın.
Ha, alayım ama şimdi açmayalım o zaman.
Var. Yok var var.
Var mı?
Var. Mayonez bir de ketçap alalım ya. Mayonez de ketçap alalım. Şöyle geldi.
Aa kuskus alayım mı? Yer misin?
Al yeriz.
Kuskus. Hani bir ara seviyordun ya kuskus, bak al.
Şöyle geldi indirimli oluyor arkadaşlar.
Fiyatlar da bu şekilde. Şöyle alalım. Bir tane.
Ne alıyoruz? Onu söyle.
Ketçap mayonez yüz liraymış.
Ama işte bizim bak hesaplayacağız bunları daha hesaplamadık. Yeni çıkmış.
Ee, biz bir tane, iki tane makarna aldık.
Bu neymiş? Dur. Hiç yedin mi bunlar?
Bir tane ketçap aldık şundan. Anne onları biz bir ara yemiştik ya, bardakta yapılıyordu onlar.
Onlar bardaktan mı yapılıyormuş?
Ha.
Ha, neyse dur bakayım ne var. Ne var çorbalı? Çorbalı. Mehmet Efendi indirime girmiş.
Hı hı.
Alayım. O gün Gülcan kafamın etini yiyordu.
Ver.
Mehmet Efendi alsana. Bilmiyorum peder ediyorsun diye. Hadi bana bizim.
Bir de şu sıcak çikolatalar olur da kalmamış ya.
Dur bakalım. Kahvaltı peynir nerede? Ne alacağız?
Peynirler bu da vardı işte.
Tamam. Gel bakalım. Yumurta aldık değil mi?
Evet. Anne sen peynir sen
Var var ben şunlardan çok daha güzel ama bunlar pahalı oldu tamam.
sen peynirini al, ben
Ya peynir bulamadım ki.
Anne. Arkadaşlar şu an ben Nesquik alacağım da. Şimdi bir tane şundan alalım. Şöyle. Evet, bu şekilde doldurduk.
Ya ne var senin? Çok doldurdun. Hadi değil mi? Ne doldurur ya? Böyle var. Bak böyle var.
Ben Nesquik alacağım arkadaşlar da hangisinden alsam bilemedim. Avantajlı var. Bir de bunlardan var. Şimdi arkadaşlar sıvı yağ alacağız. Şöyle geniş açalım.
Alacaklarımız işte sıvı yağ var da sıvı yağ bakalım.
Böyle var sıvı yağ. Büyük mü alacaksın, küçük mü alacaksın?
Bir bakayım şunlardan istiyorum ben ya. Dayı sıvı yağ alırsa bunları ben alayım mı?
Şundan al. De çok küçükmüş.
Ne? Küçük abisi ne yapıyor?
Diğerleri de çok büyük.
Pahalı.
Yani hem pahalı hem büyükler zaten. Doğal olarak.
Şu iki yüz doksana geliyor ama bizim orada da var.
Mutfağa bir tane sarma var. Ben bunu alacağım.
Evet.
Şöyle.
Allah'ım beş yüzden aşağı yok aşağısı.
Ne oldu? Deterjan çok kokuyor ondan mı? Arkadaşlar biz gittik geldik marketten. Anne tabloanda dört tane poşetimiz var.
Nerede?
Dört poşet yapmışız.
İyi de ayrı yerine al.
Bakın arkadaşlar şu şekilde. Şöyle iki tane.
Gösterme bari.
Bir de şöyle iki tane arkadaşlar. Toplamda iki tane yapmışız. Ben şimdi hemen bunları hıpızlak. Şimdi size ne aldıklarımı gösteriyoruz. Bir tane biskolata almışız. Bunu Hakmar'dan yaptık bu arada. Şöyle bir fiş. Ee, burada bir adet e, ekmeğimiz var. Sonra bir adet yumurtamız var. Okey diye. Şöyle.
Arkadaşlar biz o, e, gittiğimiz markette fazla video çekemedik. Çünkü çok insan geliyordu. Böyle e, video çıkanlar da olur diye çekmedim. Şimdi e, bir tane sarma almışız arkadaşlar. Bunu e, deneyeceğiz sizinle. Annemin mutfağı diye bir sarma. Bunu hiç yemedim. E, bu ikisini deneyeceğim. Arkadaşlar şöyle annem bir tane tel peynir almış. Sonra arkadaşlar şöyle iki tane margarin almış annem. Sonra e, tomurcuk almış. Sonra peynir arkadaşlar. E, Burcu'nun şu kahvaltılık soslarından almış. Bu çok güzel. Tavsiye ediyorum. E, bir tane daha acuka almış. Şu şekilde. Bunu normalde yiyorduk zaten. E, bunu denemek için aldı. Bunu zaten beraber aldık. Sizinle Nesquik e, şeyini aldık. Bir tane cevizli helva aldık. Bugün e, biz hep şey aldık. Kahvaltılık aldık. Kuskus. Sonra Mehmet Efendi'nin bir tane Türk kahvesi. Arkadaşlar burada da iki tane mankara var. Şey, makarna var şöyle. Burada da bir adet. Bu da yeni çıkmış arkadaşlar. Ee, sen özelsin diye bir Kinder Joy. Bunu da beraber deneyeceğiz. Arkadaşlar ee, daha sonra şöyle bir paketimiz var. Bunun içinden ee, bir adet ne çıkıyor? Tatlı biber salçası. Ee, labne çıkıyor arkadaşlar. Bir adet sıvı yağ. Ee, ketçap. Aslında dondurulmuş şey alacaktık. E, patates alacaktık. Sonradan almadık. Sonra e, bir tane tereyağı. Bir de arkadaşlar Bingo'nun şu bulaşık e, kapsüllerinden. Bir diğer poşetimiz arkadaşlar un var. Islak mendil var. E, bir de şampuan var. Şöyle. Islak mendil olarak da arkadaşlar e, Sleepy aldık. Bir de un var zaten dediğim gibi. Şimdi bunları dolaba yerleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu yumurtayı hemen e, şipşak yerleştireceğim. Yalnız nasıl açacağım bunu?
Yumurtalar da maşallah. Şimdi arkadaşlar bunu hemen şipşak yerleştiriyorum dolaba. Hemen. Az daha yumurtayı düşürüyordu. <laughs> Ben buraları hızlandıracağım arkadaşlar. Çünkü çok uzun oluyor. Arkadan sesler gelebilir. Annem arkadaşıyla konuşuyor. Biraz ses geliyor olabilir. Şimdiden söyleyeyim dedim. Bu arada ben gözükmüyorum. Çok ayarsız koydum telefonu. Ama ve lakin buraya yerleştiriyorum da bu yağı buradan çıkarsak, şuraya koysak, burada da sucuğumuz var. Ee, şimdi buraya devam edelim dizmeye. Ben dolaba şey alacağım arkadaşlar. Hani bu yumurt, yumurtanın e, koyma şeyleri oluyor ya, böyle kablar oluyor, organizerler oluyor. Onlardan düşünüyorum. Onlardan alma. Çünkü böyle e, çok biçimsiz falan duruyor. Yani bana göre. Neyse burayı da hallettik. Şimdi arkadaşlar normal kahvaltılıkları koyuyorum dolaba. Bu şekilde. Hemen ketçabı da koyuyorum. Normalde benim bildiğim ketçap dışarıda durur. O yüzden ketçabı dışarı koyuyorum. Tereyağı koyuyorum. Peyniri koyuyorum. Bunları koyuyorum dolaba. Hızlı bir şekilde. Bunları buraya diziyorum. Şunlardan vardı. Bunları da koyuyorum. Evet arkadaşlar bunları dizdim. Bunları da bu şekilde dizdim. Dolabı da dizdim arkadaşlar. Şimdi buraya dizdim arkadaşlar. Ketçabı şuraya koyuyorum. Her zamanki yere. Bu makarna sizinle beraber bu aldığım üç tane ürünleri sizinle deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar kamerayı nereye koysam bilemedim açıkçası. Şu kapıyı kapatayım çünkü arkadan çok ses gelecek. Bakın görüntü kalitesi ne kadar çok değişiyor. Şimdi sizi buraya sabitleyeceğim. Bu şekilde.
Telefon düşüyor. Evet. Sizinle beraber şimdi bunları hemen e, tek tek deniyoruz. Şimdi bana diyeceksiniz ki arkadaşlar bunu hiç denemedim mi? Küçükken hiç yemedim mi? Ben bunu hiç denemedim arkadaşlar. Yani bunun e, bir tane şeylisi vardı. E, mor yaban mersini mi oluyor bilmiyorum. E, ondan denemiştim ama sadesini hiç deneme fırsatım olmadı. E, bu da zaten yeni çıkmış. Şöyle bir Kinder. Bu çok güzel arkadaşlar. Bir de e, annemin mutfağı diye zeytinyağlı yaprak sarması varmış. Bu da bu şekilde. Bunları şimdi hemen sizinle deniyoruz. E, benim en çok merak ettiğim şey bu zeytinyağlı olan. Acaba tatlıdan başlayıp tuzluya mı gitsek, tuzludan başlayıp tatlıya mı gitsek diye düşünüyorum ama arkadaşlar ben bunu çıkardım. İçinde ee, altı adet var. Şu şekilde diyeceğim de gösteremiyorum çünkü yağları dökülüyor. Yağ çok fazla yağlı. Bu şekilde. Şimdi bunu hemen deneyeceğim. Hemen deniyorum arkadaşlar. Böyle elime lah diye alıyorum bir tane. Mükemmel arkadaşlar. Tadı mükemmel. Ben ikinciyi de lah diye yiyeceğim. Bir de arkadaşlar çok yağlı. Mükemmel. Ben dayanamıyorum. Üçüncüyü yiyorum. Ve kuş üzümü tadı gelmiyor arkadaşlar. Ben o yüzden bunu çok seviyorum. Kuş üzüm tadı gelmiyor. Arkadaşlar ona puanım onda dokuz. Ee, çok yağlı olmasından bir puan düştüm. Şimdi arkadaşlar bunu sona saklayalım. Bunun oyuncak falan çıkacak. Bunu beraber yaparız. Ee, şöyle Piskolatanın Mod diye bir e, çikolatası var. Aa, burada şekiller var arkadaşlar. Şekiller ne işe yarıyor anlamadım. Hemen bir bakalım. Arkadaşlar buram buram çikolata kokusu geliyor. Ve bu çikolataların üzerine desenler var arkadaşlar.
Şöyle deseni tam olan. Böyle bir şemsiye var arkadaşlar. Bu şemsiyenin şemsiye yağmurda ıslanmanın tadını çıkar diye yazıyor. Sanırım bunlar anlam taşıyor herhalde. Tadı çok güzel arkadaşlar. Ben böyle bunca bunu niye yememişim onu da şey yapamadım. Mükemmel arkadaşlar, mükemmel. Bunu da beğendim. Buna puanım on üzerinden on arkadaşlar. Buna da on verdim. Şimdi bu sen özelsin Kinder Sürpriz'in. Şöyle. Bu oyuncaklı arkadaşlar. Bu çok güzel. En sevdiğim, en sevdiğim. Harika. Wow. Çikolatası ilk defa kırılmadan açtım. Bunun içi sanırım beyaz çikolatası herhalde. Bu arada yeni mi çıktı yoksa var mıydı bilmiyorum. İnşallah kırmam, yatağımda batırmam. Açamadım. Yere düştü arkadaşlar. Aa, daha fazla kırılıyor. İçi şöyle beyaz. Hemen bir çikolata tadım. Arkadaşlar tadı güzel ama beyaz çikolata seviyorsanız bir e, yoğun bir beyaz çikolata tadı geliyor. Ve ben beyaz çikolata sevdiğim için gayet güzel tadı. Şimdi arkadaşlar oyuncağına bakalım. Ya yine yapboz şeklinde geldi arkadaşlar. Şurada bakar mısınız? Umarım yapabilirim. Normalde bunları ablam yapıyor. İçinden e, nasıl yapılacağına dair çıkıyor. Bana bir yarış arabası çıktı arkadaşlar. Bana çıkan bu. Tırnağım kanamış bu arada. Şimdi nasıl yapılacağını hemen bakıyorum. Ee, şöyle. Zaten bunlar direkt böyle yapışık yani. Bunu bunu böyle takıyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu takamıyoruz. Niye takamadım? Takamadım şu an.
Nasıl takıyorsunuz ya? Evet, taktık arkadaşlar şu şekilde. Bunu hemen bir üstünde takacağım. Üstü bu şekilde geçiriyoruz. Burası arabanın önü ve takamadım arkadaşlar. Takamadım. Ve taktım. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım bu videoyu çok sevmişsinizdir. Bugünkü konuyu ben e, videonun başında pek söyleyemedim. Bugün arkadaşlar annemle beraber e, markete gittik ve bütçemiz iki bin liraydı arkadaşlar. Biz totalde iki bin liralık alışveriş yaptık ve biraz daha üzerine geçti. Yani iki bin beş yüz falan oldu. Ee, ve alışverişimizi yaptık, geldik. Beraber size onları yerleştirdik. Onun da videosunu çektim. Ve aldığım birkaç e, bir şeyler vardı. Ürünler vardı. Onları beraber sizinle beraber denedik. Ve bir videonun sonuna geldik. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.